Merhabalar dostlar, Grand Roleplay'e yeni büyük güncelleme geldi. Şu an ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar, yeni Battle Pass geldi ve yeni bedava araba geldi arkadaşlar. Bizim linkten kayıt olup oyun içerisinde elli saat boyunca oynarsanız ve açık bırakırsanız bu süper lüks yeni spor araba, bedava araba sizin olacak arkadaşlar. Ve ayrıca altta sayacı görüyorsunuz. on beş Grand Coins de sizin olacak. Oyunda biliyorsunuz gerçek parayla alınıyor Grand Coins ve eğer oyunu beş saat boyunca oynarsanız on beş Grand Coins de sizin olacak. Şimdi bu yeni büyük güncellemeye geçmeden önce arkadaşlar link açıklamada, açıklamadaki linkten açılan bu sayfadan hemen kayıt olalım. Sağ yukarıdan registration lisanslı G T A beşin var mı? Evet diyorsun. Buradan arkadaşlar İngiliz bayraklı bir server'ı diyorsun. Registration'ın kaydını tamamlıyorsun. Ardından launcher iniyor arkadaşlar. Server birdeyiz biz, sürekli play deyip oyuna giriyorsun. Evet, şu an aile evinin önündeyim sevgili dostlar. Bu arada ailemiz tam yüz kişi oldu. Şu anda da on altı kişi ailede, online listeyi görüyorsunuz. Yeni gelen güncellemelerden biri artık oyundaki ikinci el araba pazarı kaldırıldı. Hani fiziksel olarak gidip ikinci el araba alıyorduk ya. Orası kaldırıldı. Harita yeni bir yer geldi arkadaşlar. Burası neresi? Bakın burada arkadaşlar. Auto Fair yazan yer. Tam işaretlediğim yer. Şimdi oraya doğru gidelim. Bu arada Tarık geldi. Evet Tarık'cığım hoş geldin.
Hoş buldum Deniz abi.
Evet Tarık gel, yarış başlatalım. Kim bakalım önce oraya varacak.
Abi benim altımdaki araba hızlı biraz ama ya.
Gerçi seninki evet, ben Rolls Royce lüks ama ağır bu. O zaman yarışı boş ver.
Ağır araba evet.
<laughs> Gel. Adil bir yarış olmaz. Asfalta ağlatamam bununla. Şimdi geleceğimiz yer burası. Grand Drive. Şimdi buradan doğru içeri doğru girelim. Bakın zaten herkes burada. Millet bir toplanmış. Hey guys. Şimdi burada James abimiz var. Buna geliyoruz. <clears throat> View Assortment diyor. Buna tıklıyoruz. Bakın. İnsanların koyduğu araçlar burada. Şimdi bakın mesela adam koymuş Pegassi Performante. Bu arada arabaları test de edebiliyoruz artık. O güzel bir olay. Araba pazarından aldığımızda test edemiyorduk. Mesela bu arabayı mı satın almak istedik? Şimdi göz işaretine bastık. Evet bakın gördünüz mü? Böyle çok güzel bir şekilde inceleyebiliyorsunuz. Sağını soluna her yerine bakabiliyorsunuz. Aynen bu şekilde.
Benim hoşuma gitti bayağı.
Şimdi mesela bunu sepete ekleyelim. Ne kadar diyor arkadaşlar buna? sekiz milyon dolar diyor. Gördünüz mü? Eğer satın almak istiyorsanız da buy'a basıp satın alıyorsunuz. Araçların tüm detayları burada gözüküyor. Peki kendiniz araç satın al satmak istediğinizde nasıl oluyor? Sağ yukarıda Place and Add var bakın arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz.
No, thanks. No, it's okay.
Buna tıkladığınızda ekliyorsunuz ama şu an eklenmiyor çünkü çok fazla katılım var. Neredeyse yer dolmuş arkadaşlar. Çok fazla kişi aracını koyduğu için şu an yer kalmamış. Yani bu şekilde yeni ikinci el araba dükkanımız hayırlı olsun. Artık gidip fiziksel olarak almayacağız. Buradan gelip bu N P C'den bunu alacağız.
Paralar olmamana rağmen
Allah biri abi beni sıkıştırdı fena. Beyblade gibi dönüyorum ya. Kardeşim.
Bu şehirde polis yok mu? Şimdi yeni gelen özelliklerden biri de yeni açık arttırma. Açık arttırmaya girmek için K klavyeden bastık. Buradan arkadaşlar açıyoruz şimdi açık arttırmayı. Action bastık. Yeni gelen olay bakın, Secret Millionaire Action, yani milyonerlere özel bir açık arttırma. Burada direkt artık Grand Coins verip çok özel special arabalara fiyat verebileceksiniz. Place a bet deyip, bende de Grand Coins var ama şu an vermek istemiyorum. Bunlar arkadaşlar çok özel arabalar ve bu arabaları başka hiçbir yerden alamıyorsunuz. O yüzden buraya böyle bir yer eklediler. Ayrıca eve artık ev açık arttırması var burada, bakın diğer oyuncuların koyduğu evler. Burada bu kadar ev gözükmüyordu normalde, değil mi Tarık? Burada sadece Grand Roleplay'in koyduğu evler gözüküyordu.
Evet evet. Günde sadece payday ödenmiyor. Günde beş altı oluyor maksimum.
Aynen. Şimdi görüyorsunuz burada artık açık arttırmadan ev satın alabiliyorsunuz. Bir sürü ev var ve kendi evinizi de arkadaşlar buraya açık arttırmaya koyabiliyorsunuz. Mesela bizim evimiz on dört kırk bir.
Bizi koymayalım abi, aile gidebilir.
Burada fiyat belirliyorsunuz. Mesela yüz milyon dolar dedik. Örnek veriyorum. yüzde yirmisi Grand Roleplay'e gidiyor. Ee, size de seksen milyon doları kalıyor. Yani yeni gelen özellikler bunlar ve ayrıca Mount Chili, yani oyunun en yüksek dağı burası olması lazım. Şurası bir yersi. Burada bir event var arkadaşlar. Buradaki event sonrasında oyun size ödül veriyor. Ve oyuna yeni arabalar da geldi. Mount Chili'ye gitmeden önce şöyle yeni gelen arabaları da bir görün. Efsane arabalar var görmüş olduğunuz gibi. İşte bu görmüş olduğunuz dağa gelmeniz gerekiyor. Bu dağda kalan son oyuncu olup diğer oyuncuları öldürmeniz gerekiyor. Ve bu dağda arkadaşlar bakın şu haritada gösterdiğim dağda kalan son oyuncu olursanız, oraya gelen diğer oyuncuları öldürürseniz, bir dakika boyunca orada tek kalırsanız oyun size bedava kasa veriyor. Mutlaka bu eventi de yapın buraya gidip, yani oyundaki en yüksek dağa gidip. Evet, burası da Grand Roleplay'in güncellemesine ait yazılı hali. Eğer güncellemeyi komple merak ediyorsanız bunun linkini koyarım. Buradan da okursunuz. Burada yeni eventle ilgili bakın detayları yeniden gösteriyor. Şimdi oyunda size göstermek istediğim bir detay daha var. Oyun içerisinde telefonumuzu açtığımızda In Grand diye bir yer var. Bakın burayı alıyorsunuz. Burada fotoğraf çekmemiz gerekiyor. Tarık gel bir fotoğraf çekelim. Bir. Buradan şu.
Çekelim abi.
Nasıl? Yok dur, önce fotoğrafı çekip sonra mı paylaşacağız? Nasıl olacaktı? Ha, kamera.
Evet, önce fotoğraf çekmek lazım.
Tamam. Bir selfie yapayım şöyle. Ha. Çekiyorum. Çekiyorum. Space'e bastım. Tarık da yerleri süpürüyor. Evet, şimdi bunu upload to Ingrand diyoruz. Ve D N Z yazıyorum arkadaşlar. Ben frame de çaktım. Publish dedim. Ne diyor? Debug grant is not available. Ha, onu frame'i alamıyormuşum. O başka bir özellik. Neyse, upload dedim. Okey, fotoğrafı paylaştım. Şimdi olay şu bakın. In Grant'te bakın burada diğer oyuncuların paylaştığı fotoğraflar var.
Siz de bizim fotoğrafımızı bulursanız veya sizin çektiğiniz fotoğrafa da beş like gelirse, mesela bizim ailenin burası da fotoğrafları. Mesela geldik like attık bir. Bizim fotoğrafa da beş like atarsanız ben mesela bedava kasa alacağım arkadaşlar. Yani gerçek parayla benim videolarda açtığım kasalardan biri sizin olacak. Oyunda fotoğraf çekin, Ingrand'e yükleyin, beş like alın, bedava kasa kazanacaksınız. Bu da yeni gelen olaylardan biri.
Ben aldım abi kasayı, sana vereyim mi? Kasayı sana vereyim mi?
Nasıl?
Bana, bana verdi şimdi bir tane.
Ha, at bakalım. Oyunun hem Ingrand'in verdiği kasayı da bir görmüş olalım. Nasıl bir kasa veriyormuş. Container Ingrand. Bakın bu kasa yeni Battle Pass'te geldi. Bir yeni Battle Pass'e bir bakalım. Bir sonraki videoda yeni Battle Pass'i alacağım bu arada. Bu videoda almayacağım çünkü bayağı içinde ödüller var. Onu ayrı bir video yapmak istiyorum. Battle Pass. Bakın karpuz işareti mi? Ne lan o? Karpuz. Evet, karpuz Battle Pass'i mi? Nedir bu? kırk bir gün sürecekmiş. Verdiği ödül içerisinde bakın mesela level birde şunu alabiliyorum direkt. Ne diyor? Ha yok, X P'in yok diyor. Alamıyorum şu an. Peki bunda nasıl X P kasacağız? Şimdi onu da göstereceğim. Verdiği ödüller ama gerçekten çok değişik ödüller var. Premium'da bedava kasalar var. Yeni kıyafetler var. Silahlar var. Bir ton şey var. Acayip maskeler var. Bu gittikçe arkadaşlar artıyor. Level yirmi yedi yeni bir araba veriyor. Bakalım kırkta yeni bir araba veriyor. Tabii bunun şeyini alırsanız. Ee, Grand Coins verip Premium'unu alırsanız veriyor. Diğer ücretsizlerde başka şeyler var. Mesela Buy Pass diyelim. yüz elli Grand Coins'miş. Premium'un normal arkadaşlar otuz Grand Coins'miş. Evet. Ve bu Battle Pass'te nasıl X P kasıyorsunuz? X P kasma olayı şöyle. Mesela burada size görevleri söylüyor. Ee, elli saat oynarsan on beş bin X P veriyor. Yarış yaparsan on beş bin X P. Bu şekilde mesela günlük görevlerde de yirmi dört yediden üç tane item alsaymışız üç bin X P verecekmiş. Mesela şimdi onu yapalım. Gidelim yirmi dört yediye. iki tane daha item alalım. Keşke kürekten iki tane daha alsaydık. Hemen hallederdik. Şimdi evet, dükkana geldik. Şimdi dükkandan iki tane daha eşya alacağım. John abimizden Show Products. Şu en ucuzundan alalım. Siz de gidip ucuzundan alın. Mesela ne var? Hiçbir şey de ucuz değil ki burada. En düşük bin dolar. Çiçek alayım. Yok bin dolar. Neyse zar mı alsam? Hadi zar alayım ya. İki tane de zar aldım. Okey. Battle Pass'in ilk görevini tamamladım. Zaten bakın dedi you have completed the Battle Pass. Şimdi M tuşuna bastık. Tekrardan Battle Pass'e geldik. Şimdi Battle Pass'ten alacağınız ilk hediyenin de
Oh, you are challenging admin?
örneğini size gösteriyorum.
Lol.
Bakın bu kıyafeti alıyorsunuz. Böyle bir ne bu ya? Şey gibi.
Ta- Şey kutup ayısı.
Kutup ayısı kostümü gibi bir şey. Bu şekilde değişik bir şey. Evet, şimdi sırada otomatik madencilik var.
What?
Değişik bir olay, biraz karışık bir olay.
Like what?
Şimdi size anlatacağım, örneklerle göstereceğim.
Like what?
Oyunda biliyorsunuz ya, bu niye salça oldu ya? Kardeşim hayırdır ya. Evet, şu aracımızı garaja sokalım da çalınmasın. Dur burası. Allah herif. Heh, oldu. Evet. Yine arabalarımızı görebilirsiniz burada. Bir dünya araç sizi bekliyor ailemizde. Şimdi Boss savaşı var. Boss savaşına girelim. Bakın bosses diyor. Mesela personel. Burada yeni boss savaşında buradaki ekranlar falan değişti. Bossların level on olanları var, bakın gördünüz mü? Level on. Eğer level on bossların kilitlerini açarsanız ve level on boss savaşını kazanırsanız size ödül olarak bakın şurada bir şey var. Gördünüz mü? Otomatik mining. Bu otomatik mining arkadaşlar size bu görmüş olduklarınız size otomatik kaynak veriyor. Bunu aynı güneş paneli yerleştirir gibi herhangi bir yere yerleştiriyorsunuz. Size maden çıkartıyor arkadaşlar. Ve bu ödüllerden birini kazandıktan sonra karşınıza bu şekilde çıktığı gibi bakın böyle show diyorsunuz ve buradaki madenleri almaya başlıyorsunuz. Bakın şu anda da ekranda görüyorsunuz. Mesela buradan yirmi tane bir şey çıkmış arkadaşlar. Kaynak çıkmış. Sürekli verdiği kaynaklar başka oluyor. Ve sitesinde de yazdığına göre bu otomatik madencilikte sadece arkadaşlar ödülü aldıktan sonra bu dört saat sürüyor. Yani dört saat sürüyor. Ee, kaynakları alıyorsunuz, sonrasında kayboluyor bu. Yani ömür boyu otomatik madencilik yapamıyorsunuz. Ödül sadece sevgili dostlar burada verdiği ödüller dört saatliğine geçerli. dört saatliğine bunu alıyorsunuz. Bir yere yerleştiriyorsunuz, size kaynak veriyor dört saatin sonunda. Sonrasında sıfırlanıyor. Yeniden her seferinde bunu ödülü kazanmanız gerekiyor. Şimdi son olarak yeni sandık da geldi. Bende de oyunda şu an yüz seksen Grand Coins var. Fazla açmayacağım çünkü bu sefer fazla Grand Coins'im yok. Yeni gelen sandıklardan sadece iki tane açacağım. Evet. Evet, bu new yazanlar, görmüş olduğunuz new yazan sandıklar. Mesela Pegasi, Revuelto, gördünüz mü? Bunların hepsi yeni. Şimdi biz hangisini açalım? Burada bir sürü, oo şu çok iyiymiş lan. yedi Grand Coins'e var ya, acayip bir şey veriyor Tarık bak. Benefaktör benzi gördün mü? Acayip ha...
Yüzde bir ama oranı.
Ne oranı bunun bakalım? yüzde bir. Diğerlerinin ne? yüzde bir. Bu sandıkların hepsi yeni. Ben şimdi gideceğim Benefaktör Benz'den yedi Grand Coins'miş zaten. Bundan üç tane açalım bakalım ne çıkacak. Bir de tek seferde çıkartıyormuşuz var ya. İnanılmaz olur. Ne çıktı? elli bin dolar. Tırt. Bir daha açalım. yüzde bir ihtimal, yani yüz tane açmanız lazım. Biraz şansınız olsun istiyorsanız. yüz yirmi beş bin dolar fena değil. Evet, son sandığımı açıyorum. Ve, ve iki yüz bin dolar. Neyse, para olarak fena değil. Evet, çıkartamadım. Yeni gelen güncelleme bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Grand Roleplay'e bayağı bir güncelleme geldi ve bunun dışında da gelen birçok şey var. Mesela telefondaki Treasure var, yeni hazine, avcılığı sistemi var. Burada Battle diye bir şey var. Buraya yeni hazineler eklendi. Bunları da kurcalamayı unutmayın. Bir sonraki Grand Roleplay videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.